Arkadaşlar sizinle bugün yeni bir videomuzla karşınızdayız. Arkadaşlarımla bugün e, cezalı taş kağıt makas oynayacağız. Kafamızı una sokacağız. Bakalım kim kazanacak kim kaybedecek belli değil. Lafı daha uzatmadan videoya geçelim. Başla. İlk kim yapacak?
Hop güm yapalım ilk önce. Hop güm.
Hop.
Ha.
Ege çık.
Şimdi. Taş, kağıt, makas.
Taş, kağıt, makas.
Sok.
Tamam.
Gel.
bir sıfır daha üçte bitecek.
Yok.
üçte bitecek.
Ha üçte mi? Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas. Ta taş, kağıt, makas.
iki sıfır. iki bir. iki iki. Üç iki. Hadi sok kafanı.
Kim sokuyor kafayı?
Oha.
Ahmet sokuyor.
Oğlum benim saçlar.
Olabilir.
O gerçek.
Aa, sen tutacaksın kafasını böyle basacaksın buna.
Tamam. Gel hadi. Hadi.
Hadi ne sen bastıracaksın.
İyi.
Ağzını yüzünü kapat.
Tamam.
Oğlum dur ya.
Kaldır. Kameraya bak. <laughs> Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi.
Cadı oldu cadı.
Tamam.
Oğlum ya. <laughs> Saçım gitti.
Dur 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 bekle.
Tamam başla hadi.
Evet, devam.
Ne oğlum siz yapıyorsunuz?
Şimdi benle sen mi yapıyorsun?
İkiniz yapacaksınız.
Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas.
sıfır. sıfır. Gel hadi. Gel gel gel.
Oğlum çok kötü oluyor vallahi.
Kadir yaşlar.
Beyaz sana çok yakıştı. Ağzıma gitti.
Hayır.
<laughs> Tıkandı.
Tıkandı kadın.
Dili açamıyor. Al peçete sana. Al.
Aa gitti ağzıma.
Al.
Bunun böyle olduğunu bilmiyordum ben ya.
Harbiden. Gel gel kameraya gözük.
Ege senin yüzünden var ya.
Kameraya gözük kameraya.
Dur dur şimdi.
Nefes çekmeyecek. Şunun içine çekmiyor.
Çekmeyecektim bunu. Taş, kağıt, makas.
Taş, kağıt, makas. Bir sıfır.
Taş, kağıt, makas. Taş,
Bir bir.
iki bir. Makas. Taş, kağıt, makas.
Hadi.
Taş, kağıt, makas.
İki iki.
Yeah, gel buraya.
Ege alalım. Hemen peçeteni hazırlayayım. Sağlam bastır.
<laughs> Çok kötü, gel gel.
Bekle. Şöyle toplayalım da.
Oha abartma oğlum.
Tamam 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 tamam.
Ha gel.
Hadi Ege.
Bir, iki.
Üç. <laughs> Ege bakayım. Oo. Al al peçeteyi al.
Aa, saçını silkeleme.
Saçını silkele.
Oğlum silkeleyemem.
Yaşlılarımız çok güzel belli oldu lan.
Bu video çok kötü olacak.
Yok.
Hadi.
Şimdi Kadir'le ben mi?
Hop güm yapıyoruz şimdi. Hepimiz bir bir.
Ha doğru. Hep.
Tekrardan hop güm yapıyoruz. Hadi.
Gel Ege gel kameraya gözük.
<laughs> Ege.
Senin yüzün ıslak, daha çok yapışacak.
Aynen, daha çok şey olacak o yüzden.
Hamur olacak.
Gel.
Evet, hamur olacak.
Hadi.
Gel.
Birazdan boya yapacağız, kabaracak.
Oo.
Ha, hop güm.
Oo. Güm.
Hop.
Hop güm. Yine ben çıktım.
Abi böyle bir şey mi var ya? Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas.
Yapıştık hadi.
Bir dakika.
Nasıl yaklaştın?